Film gibi bir gün geçiriyorum part bir. Odadan odaya geçmek kadar kolaydı aslında İslamiyet. Orada bulunmalı mıyım, burada bulunmalı mıyım diye sormayın çünkü ateşle barut yan yana olmaz. Bazı şeyler tek başına bir işe yaramaz, sıcak su dökmek gerekir. Açılan her kapıda da keramet beklemeyin. Acı bir kahve gibi acı gerçekler vardır hayatımızda. Tabii ki bunun yanında güzel manzaralar. Dünyada yanan bir odunun ne hale geldiğini görmek bile ürkütücüyken ahirette neler olur bilemem. Dışarı çıkarsın, sağa solu kontrol eder ve güzel adımlarla ilerlemeye çalışırsın bazen. Düzelmeyen bazı şeyler vardır. Tabii her şeyi halıyı düzeltmek kadar kolay olmadı. Ama camiye girip böyle iki rekat güzel bir namaz kılmak gayet de kolay geldi bana. Ha bu arada camideki alttan ısıtmayı bilmeyenler diğer tarafta alttan ısıtmanın ne olduğunu görebilirler. Alttan ısıtmanın keyfine bu dünyada varmak isteyenler varsa tabii ki de camiye gelebilir. Sağa sola bakmak sadece meleklere selam vermek için gayet güzel bir tercih. Tabii ki Kur'an okumak sünnet, dinlemesi farzdır.